Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Çankaya'da çok katlı binaların bulunduğu Çukurambar'dayız. Görüldüğü gibi minare kırk katlı büyük apartmanların arasında kalmış. Yine karşıda çift minareli bir cami var. Görüldüğü gibi o da binaların arasında garip kalmış. Ey insan, nereye kadar? Tefahür, yeryüzünde gururlanma seni mahvediyor. Daha çok zengin olma, daha çok hırs gözünü bürümüş. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Çok katlı binalar yaparak artık teselli arıyoruz. Atalarımız kervansaraylar yapmış, kuş evleri yapmış, sadaka taşları koymuş bir denge tutturmak için. Bugün insanlığın geldiği nokta hiç de iç açıcı bir nokta değil. Yeşili katlettik. Çevrede çok az yeşil çamlar, ağaçlar kaldı. Hala yapılıyor. Nereye kadar? Türkiye'de bir deprem gerçeğini maalesef başımıza gelmeden anlayamıyoruz. İşte Ankara'da da bu araçlar baş belası olmaya devam ediyor. Rastgele sokağa atıp gidiyor yani. Bunların bir kuralı olmalı. İşte karşıda yine bir bina yapılıyor. Ey insan, nereye kadar? Çok katlı <clears throat> binalar yapmayı marifet addediyoruz. Sevgili Peygamberimizin ifadesiyle Cibril Emin Peygamberimize dört tane soru soruyor. İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? Ve kıyamet ne zaman kopacak? Peygamberimiz imanı, imanın şartları ile açıklıyor. Allah'ın varlığına ve birliğine, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna inanmaktır. Yani öncelikle iman kelime-i şehadettir. Yani Allah'ın varlığına ve birliğine imandır. Meleklerine imandır. Kitaplarına imandır. Peygamberlerine imandır. Ahiret gününe imandır. Kaza ve kadere imandır. Sonra sevgili Peygamberimize İslam nedir diye bir soru soruluyor. Peygamberimiz İslam'ın beş temel esasını sayıyor. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmektir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir buyuruyor. Sonra sevgili Peygamberimize İhsan nedir diye soruyor. Yerimizi de bildirelim. bin dört yüz kırk üçüncü Cadde, Kızılırmak Mahallesi, Çankaya, Ankara. Ankara nereye kadar çok katlı binalar yaparak Dubai'yi sollamak mı istiyorsun? İnsanlar Burç Halife'nin karşısında resimler, selfiler çekiniyor, marifetmiş gibi. Maalesef geldiğimiz nokta sırf tefahurun, övünmenin, gururlanmanın, hani şirazeden çıkmanın bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Peygamberimiz İhsan'ı En ta'budallaha keenneke terahu. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerake.
Gece diyor, uyumadı diyor.
İhsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor ya. Yaptığın kırk elli katlı Dubai'yi özendirircesine yaptığın binaları görüyor. Senin yeryüzünde gururlandığını, kibirlendiğini, haset ettiğini, nefret ettiğini, daha çok mal kazanmak, mülk kazanmak, çoğalmak Kur'an-ı Kerim'in tabiri, tekasür, elhâkumut tekasür. Estağfirullah, bismillah. Hatta zurtumul makabir, ta kabirlere gittiler. Bu da bizden dediler. Yani çoğalma hırsı insanda, çok katlı binalar yapma hırsı, çok kazanayım deme hırsı. Hani Karun nerede? O da övünüyordu, gururlanıyordu. Şu binanın önüne geldik, görüyorsunuz kırk katlı bir binanın yanındayız. İnsanlar sadece bu binalarda arzı endam etmeyi, o binalardan aşağıya bakmayı, kartonların içinde yatan gariplerin halinden bigane kalmayı marifet addediyorlar. Hani sohbetimizin başında Osmanlı kuş evleri, kuş sarayları yaptı, medeniyet kurdu, kervansaraylar yaptı. En güzel camileri yeryüzüne, gittiği her yere bir medrese, bir cami yaparak medeniyetin ne olduğunu gösterdi demiştik. Şimdi medeniyet işte görüldüğü gibi kırk katlı Çankaya, burası gösterdim sokak numarasını da, Çukurambar, kırk elli katlı binalar, Dubai'yi aratmayacak derecede tefavrular Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de de gördük. Başımızın artık belası olmaya on iki tane ilde deprem yaşadık. Onu görmedik sanki, bir yıl bile olmadı yani. altı Şubat iki bin yirmi üçte on iki tane ilimizin hem malen hem cana hem mala ne kadar zarar verdiğini o binaların gördük. Yani hani müteahhitler bize daire satmamış, mezar satmışlar diyorlar ya zaman zaman. İşte Allah korusun büyük bir sarsıntıda, büyük bir depremde o sizin kırk elli katlı binalarınız birinci kata kadar iniveriyor.
Yani bu gerçeği bir anlamadık. Türkiye'nin deprem kuşağı olduğunu bir anlamadık. Ahmet yapıyor, Mehmet niye yapmasın? Hasan yapıyor, Selami niye yapmasın? Herkes birbirine özeniyor. Gö- görüldüğü gibi iki tane cami gösterdik. Minareler kaybolmuş. O kırk elli katlı binaların arasında. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Üçüncü soru: En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İnsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor ya. Dördüncü ve son soru: Mete es-sa'a, kıyamet ne zaman kopar? Peygamberimizin çok nettir verdiği karşılık. Mel mes'ul bi aleme minesseil. Yani bu konuda ben bu sorunun muhatabı değilim. Soruyu sorandan daha da bilgili değilim bu konuda. İnsanlar bilmiyor. İnsan kılığında gelmiş, süt beyazı bir elbise var üzerinde. Ve ayrıldıktan sonra Peygamberimiz diyor ki işte bu Cibril Emin'di, insanlara dinini öğretmek için geldi. Peygamberimiz üç soruya cevap verdi. İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? Ancak kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili bir bilgi vermedi. Çünkü o kıyametin bilgisi Allah'ın katındadır. Hemen o hadisin devamında وَمَا اَمَارَاتُهَا diye bir hadis var. Özellikle binanın yanında anlatıp bitirmek istiyorum. Alametleri nedir o peki kıyametin? O çıplak ayaklı fakir garip çobanların yüksek katlı binalar yapması, şekil A'da görüldüğü gibi hadisi en güzel şekilde Ankara, Çankaya, Balgat'ta anlatmaya gayret ettik. Anlayanlara selam olsun, anlamayanlar tefahüre devam etsin. Karun'u Allahu Teala nasıl yerin dibine geçirdi? O mal senin değil, gururlanma, kibirlenme. İstediği anda Allahu Teala elinden alır. Sen o malı Allah yoluna infak edebiliyor musun? Ona bak. Şu mübarek günde hatalarının tamirine bak. Tevbe kapısı açıktır. Onun için mücadele